Peygamberi en güzel anlatan hanım Ümmü Ma'bed radıyallahu anha. Hicret yolculuğunda Allah Resulü ve arkadaşlarını misafir etme bahtiyarlığını elde eden Ümmü Ma'bed, o günden bugüne Allah Resulü'nü en güzel tavsif eden kişi olarak bilindi. Yüzünde tatlı bir tebessüm ve gülen gözlerle mübarek adamı nesillere şöyle tasvir etti: O tertemiz görünümlü ve latif birisiydi. Yüzü aydınlıktı. Vücut yapısı güzeldi. Güler yüzlüydü. Ne şişman ne de zayıftı. Çok uzun boylu ve siyah değildi. Beyaz tenliydi. Güzel ve ahenkli bir görünüme sahipti. Ağır başlıydı. Gözlerinin siyahı ve beyazı belirgindi. Kirpikleri uzundu. Tok sesliydi. Gözleri iri ve sürmeliydi. Kaşları ince ve uzundu, bitişikti. Saçları simsiyahtı. Uzun boyunluydu. Gür sakallıydı. Sustuğunda vakur duruyordu. Konuştuğunda ise doğruluyordu. Böylece bir asalet ortaya çıkardı. Tane tane konuşurdu. Konuşması net ve açıktı. Etrafında pervane gibi dönen dostları vardı. O bir şey dediğinde kendisini dinliyorlar, bir şey emrettiğinde derhal yerine getiriyorlardı. Onun yaptıkları da söyledikleri de boş ve anlamsız değildi. Selam ve dua ile. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.